Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Yeni balıklar gelmeye devam ediyor. Bunlar yerli üretim gökkuşakları. Tahsin abinin balıkları. Tahsin abiden başka bir arkadaş almıştı. Akvaryumu küçülteceği için balıkları elinden çıkaracaktı. Ben de zaten burası çok güzel bir gökkuşağı akvaryumuydu eskiden. Çok daha güzel gökkuşakları vardı. Biraz azaldı. Biraz da Amerikan cikletleri ağırlıkta oldu ama şimdi bunlarla tekrar eski gökkuşağı günlerine geri dönecekler. Güzel olacaklar. Bunları bir yerlerine koyalım. Sonra videonun devamında gösteririm ben size. Evet, canavar kadromuz tamamlanıyor. Timsah balıklarımız geldi. 3 adet timsah balığı. Red Tail Catfish'lerimiz. Monster grubun olmazsa olmazı. Konuşan Vatoz elimde bir tane vardı ama 5 tane daha aldım. Bunlar da çok sevimli oluyor. Bunların yanındaki de Çikolata Leopar Vatoz. Aynı poşette göndermişler ama ben bunları farklı yere koyacağım. Ondan sonra azalan astronot stoklarımızı tamamladık. Albinolar, bakırlar, kırmızı leoparlar. Bunlar bizim elimizdekiler. İçinde birkaç tane tül var. Onlar da çok güzel. Çok güzel papağanlar geldi. O papağanları göstermeden önce bendeki papağanlar çok stres oldu. Şuraya aldım. Şu mavilerin rengi inanılmaz güzel oldu burada. Zaten eski partiden iki mavi, bir mor, bir sarı kaldı. Gene yeniledik stokları. Pembeler, sarılar, kırmızı rujlular. Bunlar neden dışarıda? Bunların poşetinin havası sönmüş. Balıklar yan yatıyordu. Hemen kovaya alıp hava verip sularını aşıladım. Sıkıntısız hepsini akvaryuma aldık. Onun dışında çok uzun süredir elimde olmayan aradığım cüce zarganalarımız geldi. 20 adet canlı doğuran cüce zargana. Bunların bir tane kaybı var poşette. Artık o kadarı olacak. Geçen sefer gene hepsini kaybettiğimiz poşette ölü gelen Gold severcumlardan 10 tane aldım. Bunların da kırmızı dudakları vardı. 5 tane istemiştim ama kalmamış toptancıda. Şimdi poşette böyle beyazlar ama şu öndeki gibi olacaklar.
Çok uzun süredir piyasada olmayan Otocinclus, Affinis, Otoket diye tabir edilen yosun canavarı. 15 adet Otocinclus geldi. 10 tane de albino Cae, vantuzlu çöpçü diye geçer. Onların klasik renkleri vardı elimde. Bir de albinosunu ekleyelim dedik. Değişiklik olsun. Sonracığıma buradakilerin hepsini gösterdik. İçeride var. Albino Frenatuslar. Bunların da gene klasik Frenatus ve lavyolarım elimde mevcut. Yine çok uzun süredir hobihanede eklemek istediğim bir tane var elimde, çok büyük ama mavi botia. Daha küçük boyutları aldım. Bunların fiyatları biraz yüksek olduğu için 5 tane ekleyebildik sadece koleksiyona. Ve son olarak Galaxy Rasparo. Ondan da kalmamıştı elimde hiç. Ondan da 20 adet ekledik hobihanemize. Şimdi bunları bir açalım bakalım. Güzel oldu. Monster grubu tamam. Benim şu anda aklıma gelen bir monster yok, eksiklik. Arabanalar, silver dolarlar, paçu, kürek ağızlı kedi balığı, bıçak balığı, albino Senegal bişeri, klasik Senegal bişir, ters düzen çöpçü, nakteri, piranalar var yani. Bayağı monster güzel oldu. Şurada da iki tane, bunlar hep saklanıyor. Alışınca çıkacaklar. Kuyruğunu görelim. Kürek ağzı kedi balığı. Bunlar saklanıyor. Burada bak bir tane büyüğü var. Onun hiç derdi yok. Yem attığın zaman özellikle çok güzel geliyor hemen. Albino paçayı saymış mıydım? O bile var yani. Aynen. Tinfoil'ler, albino tinfoil, Leoparus, Silver dolarının klasik silver dolar, spotted silver dolar, blackberry silver dolar. Çin ejderi monster sayılıyor mu bilmiyorum ama görüntüsü monster. Çin ejderimiz de var. Bu arada şurayı bir göstereyim. Bu akvaryumda böyle bir değişiklik yaptım. Biraz sadeleştirdik. Gerçi Anubias daha çoktu ama satıldı çekemeden. Daha bir hoş oldu. Evet, şimdi balıkları açmaya başlayalım.
Kardinalleri göstermeyi unuttum. 30 tane de kardinal aldık. Bir 9 tane kaldı elimde. 30 tane daha ekledik hobihanemize. Şimdi bunları şöyle ortada görmüşken çekeyim hemen. Biraz sonra küp koyacağım, tuğla koyacağım. Bunların aralarına girerler. Gizlenirler, görünmezler. Timsahlar saklanmaz da Red Tail catfish'ler saklanır hemen. Onları şöyle ortadayken bir çekeyim. Konuşan vatozlar, onlar da girer hemen. Bunlar rahat etsinler. Biz onları yeter ki görmeyelim. Yem vereceğim zaman çıkarlar ortaya. Özellikle Otocincluslar için aşılama yapmaya başladım. Tabi arada albino vantusu çöpçüler de aşılanıyor. Bu Otocincluslar biraz narin. Daha önceden çok başıma geldi. Aşılamak şart yani. Tabi bunu kaldırınca suyun şeyi mi düştü? Heh, şimdi devam ediyor. Devam etmiyor. Neyse. <laughs> Çünkü bu çıkmış. Şimdi kameraya çekerken. Neyse ben başlatırım şimdi onu. Damlama yöntemiyle aşılıyoruz. Yeni girecekleri akvaryum suyuna alışsınlar diye. Diğer büyük balıklarda çok fazla öyle bir şey yapmıyorum da. Bazı özel türlerde aşılama gerekli gerçekten. En iyi yöntem bu zaten. Vaktiniz varsa, zamanınız varsa bu şekilde balıkları eklemek en sağlıklı yöntem. Şeyde bahsetmek istiyorum. Bu bakın balıklar gelirken birçok poşette gördünüz. Balıklar stres olmasın diye bu şekilde bir şeyler koyuyorlar. Bu lepiste sosu sanırım. Veya farklı farklı maddeler var. Balıkların stres olmadan sakince gelmesini sağlıyor bu. Sağa sola poşete çarpmıyorlar. Bu da güzel bir yöntem yani. Bunu da göstermek istedim. Çok uzun süredir hobihaneye eklemek istediğim bir türü daha ekledik. Şimdi fotoğrafını göstereyim. Ve canlısını da şöyle göstereyim. Bulmuşken 30 adet aldım. Hatırlayanlar vardır. Bu balık gelmişti ithalattan ama poşette hepsi ölü çıkmıştı. Şimdi canlı canlı bulunca 30 adet hobihaneye ekledik. Görüntüler şahane gerçekten. Vallahi sırf bunlar için balık aldım. Şimdi bakın göstereceklerim çok ekstra türler değiller. Ama sırf bunu alabilmek için yanında birkaç tür daha balık aldım. Neon Tetra. 30 adet Neon Tetra.
Yeşil neon çok küçükler ama aşırı küçükler. Bunları artık özel bakıma alıp büyüteceğiz. Gold Ramirez'i bunlardan yoktu elimde. Güzel boyutta, güzel formlarda geldiler. Bir de 10 tane Ruby Barb. Bunlardan da az kalmıştı elimde. Bunlar da küçükken hiç kendini göstermiyordu. Büyüdükleri zaman çok güzel oluyorlar. Şurada büyüğü olması lazım. Nerede görebilecek miyiz? Heh. Şu. Büyüyünce güzel bir rengi oluyor bunun. Bu küçükken hiç kimse beğenmiyor balığı da büyüyünce de şahane oluyor. Dediğim gibi bunları hobihaneye ekledik. Ama geri kalan türlerin hepsini bu koridorasları alabilmek için aldım. Tek başına bunları göndermezlerdi çünkü. Adını da daha telaffuz edemiyorum. Arcuatus CB036. Yeni güzel bir tür daha hobihaneye eklenmiş oldu. Bugünkü videomuzda bu kadar olsun arkadaşlar. Gene böyle arka arkaya yeni gelenlerin hepsini sizlere göstermiş oldum. Zaman ayırıp videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.